Ah, bu çok zarifti.
Daha fazla.
Ve ona Shimmy diyeceğiz. Şu ışıltılı gözleri sebebiyle.
Çok çok güzel oldun tatlım.
Shimmy hepinizi korumak için elinden geleni yapacak.
Beni aşağıladı ve kanıt olarak Inksar aslanına alnımı gösteriyorum.
Kaos taşında doğdu. Son derece öngörülemezdir ve ne kadar güçlü olabileceğini tahmin bile edemezsiniz.
Üzgünüm. Merhaba.
Küçük maymun, bunu bir kraliçeye nasıl yaparsın?
Senin gibi bir maymunu davet ettiğimi hatırlamıyorum.
Ejderha! Aa, ciddi misin? Onun istediği Shimmy. Ve bu maymunun bir planı var. Oh!
Süper Maymun Shimmy 14 Haziran'da sinemalarda.